Herkese çok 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 uzun bir zamanın ardından merhaba. Yaklaşık altı belki de yedi ay oldu muhtemelen son videodan sonra. Aslında benim böyle aklımın hep bir tarafında bir şeyler çekeyim, bir şeyler yayınlayayım vardı ama hayat temposu çok yoğun bir şekilde gidiyordu son günlerde. Hala öyle gidiyor. Ee, bu videoyu da ilk çekmeye düşündüğümde şey dedim. Instagram'a küstüğümde koştuğum sevgili <laughs> YouTube diye. Şu anda yine böyle Instagram'a küstüğüm bir ara yaşıyoruz aslında. Hayatımın bütününe küstüğüm, çalıştığım yere küstüğüm, TUS'a küstüğüm ama bir yandan da hayata tutunmak için de çaba verdiğim bir dönemdeyim. Birazcık depresif duygular hakim ama bir yandan da beni çok mutlu eden şeyler yaşanıyor hayatta. Hayat böyle bir şey işte yani sanırım. Bazen olumsuzluklar oluyor, bazen olumlu şeyler. Mesela son videoyu çektiğimde altı aydır mı çalışıyorum demiştim, sekiz aydır mı? Oysa şu an e, ben çalışmaya başlayalı neredeyse on beş ay oldu. Vakit çok hızlı geçiyor ya. Bu kadar çalışacağımı hiç düşünmemiştim. Acilde bu kadar çalışacağımı. Ki muhtemelen iki yıla falan tamamlanacak acil. Yani Mart TUS'unda kazansam bile neredeyse iki yıldır acilde çalışmış olacağım. Öyle ya, hiç beklemiyordum böyle bu kadar çalışmayı ama nasip böyleymiş. Son günlerde hayatımda çok güzel şeyler oldu. Bugün mesela burada bunlardan birinden bahsedeceğim. Bir yazı atölyesine katılmaya başladım. Ayşe Sevim Hoca'yı çok sevdiğimden belki daha önce bahsetmişimdir. Onun net yazıda olan yazı atölyesine katılmaya başladım. Bugün de İstanbul'da yaşayan atölye katılımcılarıyla ve Ayşe hocamızla bir kahvaltımız vardı.
Ve çok keyifli geçti benim için. Çok e, mutlu olduğum bir kahvaltıydı. Edebiyat ortamlarına dahil olmak, yazıdan bahsetmek e, çok mutlu etti beni. Sonrasında da ablamla böyle ufak bir İstanbul'u turladık. Bir vapura bindim. İyi geldi, mutlu etti. O vapur anlarını e, sanki hiç vapura binmemiş gibi hayatımda her defasında aynı hevesle kayda alıyorum. Bu sefer de yine öyle kayda alırken içimden hadi bir YouTube videosu çekelim ya. Çok fazla günden oluşmasına gerek yok. Ee, ama birkaç anı toplamından oluşsun. Belki beni Instagram'dan değil sadece YouTube'dan takip edenler vardır diye düşündüm. Böyle bundan sonrasında düzenli videolar gelecek mi bilmiyorum ama aklıma estiği müddetçe, heveslendiğim müddetçe gelir sanırım. Bir de küçük bir kitap alışverişi yaptık ablamla. Onlardan bahsedeceğim. Onları göstereceğim şimdi. Şöyle koyalım. Bizim atölyemiz sadece yetişkin edebiyatı üzerine değil, hocamız çocuk edebiyatı için de yazmamızı istiyor, teşvik ediyor. Mesela son günlerdeki ödevlerimiz çocuk edebiyatı eserleri, bir çocuk edebiyatı eseri hayal edip kurgulayıp onun sinopsisini yazmak ve bunu hocaya göndermek. Benim için çocuk edebiyatı yazmak çok zor. Hayal gücü geniş biri değilim. O yüzden hayatımdan yola çıkıp yetişkin edebiyatı metinleri yazmak daha kolay ama böyle daha fantastik figürlerin olduğu ya da işte çocukluğuma dönmem gereken çocuk edebiyatı metinleri yazmak çok zor. O yüzden şöyle ufak bir okuma yapayım diye D N R'da biraz kitapları karıştırdım. Sonra şöyle birkaç tane kitap aldım. İlki Tavuk Bacaklı Ev. Bu Genç Timaş'ın bir romanı ve Genç Timaş son günlerde çok güzel çocuk edebiyatı eserleri çıkartıyor. Okuduğumdan değil ama okuyanları okuduğumda ve konularına ve kapaklarına baktığımdan böyle ufak bir hakimim. Bu Genç Timaş eserleriyle bir başlayayım dedim ve Tavuk Bacaklı Ev'i aldım. Konusu çok ilgi çekici. Ben de e, merakla okuyacağım. Aslında şöyle ufak bir seri aldım. Sıkı Dostlar, Can Dostlar, Gerçek Dostlar. E, bu da aslında bir çizgi roman. Şöyle. E, bu kitabı niye aldım? Çünkü bu kitabın konusu çok güzel. Aa, ama ilk kitabın hangisi olduğunu bir dakika bulmam gerekiyor. Gerçek Dostlar. Bu sanırım ya. Aynen, Gerçek Dostlar. Ee, konusu şu şekilde. En yakın arkadaşlar sonsuza dek yanınızda kalmayınca. Bu kitabın arka kapağını okudum ve dedim ki işte benim ortaokulda yaşadıklarım. <laughs> Ee, ortaokul ve liseden çok fazla görüştüğü arkadaşı olmayan biriyim. Ve en yakın arkadaşlarımı üniversitede buldum. Özellikle ortaokulda benim için böyle arkadaşlık ilişkileri çok önemliydi. Çok değer veriyordum. Sonrasında o arkadaşlık ilişkilerinin kalmaması üzücü tabii bir yandan ama bir yandan da hayatın getirisi bu. Ee, çok tatlı. Kitabın arka konusunu okuyunca böyle o altıncı sınıf, yedinci sınıf Vera'nın hislerini hatırlar gibi oldum. O yüzden aldım bunları. Bir de çizimleri de çok tatlı duruyordu. Sonrasında ne aldım biliyor musunuz? Ee, gözlük ipi aldım. Bunlara da bayılıyorum. Ben ilk gözlük ipimi e, Safranbolu'dan almıştım. Arkadaşlarım Ayşegül ve Tuğba ile birlikte gezmeye gitmiştik. Sonra onlar benimle çok dalga geçmişlerdi. Babaanne gibi oldun, babaanne gibi oldun diye. Ama ben bayağı seviyorum bu gözlük ipi işini. Bir de e, sanki yeterince kalemim yokmuş gibi. Burayı annem izlemesin ama e, yete, e, belli bir alışveriş yapana bu kalemler bayağı uyguna geliyordu. O yüzden Kariko'nun, Karioka'nın, Karioka'nın bu pastel kalemlerini aldım. TUS'a çalışma sürecinde gerçekten e, fosforlu kalemler bitiyormuş. Yani benim bunca yıllık öğrencilik hayatım var. Ben hiç fosforlu kalemlerimin bittiğini hatırlamam. Ama meğer fosforlu kalemler bitebilen şeylermiş. TUS sürecine çalışmamla birlikte bunu fark ettim. O yüzden böyle hazır indirimdeyken bunları alayım dedim. Onun dışında neden bahsedebilirim size? Hemen çantamı açtım ve tada! Ayşe Hoca'nın kitabı. Bugün e, şeyde kahvaltıda imzalattım kendisine. Hatice Vera'ya sevgilerle yazıyor. Çok mutluyum ya. Bu arada bu artık benim en sevdiğim öykü kitabı oldu. Heh. Şu aralar ne okuyorum? Aslında ben aynı anda böyle beş kitap falan <laughs> okuyan biriyim. Ama o kitaplarım şu an kendi evimde. Bense ablamların evinde misafirim. Bizim eve gidince onları da gösteririm size. Ama şu an yanımda olan kitap Isabel Allende'nin Kış Ortasında kitabı. Böyle bayağı yaraladım kitabı. Ya bu e, şöyle tarif etmiştim Instagram'da. Tam olarak roman gibi bir roman. Yani yazar bu kurguyu oluşturmak için çaba sarf etmiş. E, romandaki her bir karakterin e, altyapısını kurmak, ondan sonra geçmişlerini kurmak, işte her bir hareketlerinden karakterlerini yontmak için emek vermiş. O yüzden uzun zaman olmuştu böyle gerçek manada kurulmuş romanlar okumayalı. Sanki okuduğum her şey son günlerde şeymiş gibiydi böyle. Varoluşsal sancılar üzerine. Özellikle Çağdaş Türk Edebiyatı okumayı çok seviyorum ama Çağdaş Türk Edebiyatı'nda okuduğum romanların neredeyse hep böyle e, bir var olma kaygısı, dünyada bir yerini bulamama e, üzerineydi sanki son zamanlarda okuduklarım genel olarak.
Artık öyle bir şeyler okumak <laughs> istemiyorum sanırım. O yüzden e, bu kış ortasında romanı bana çok iyi geldi. Böyle karakterler mesela Guatemala, Şili ve Brezilya'dan göçmüşler New York'a ve bu geçmiş hikayeleri var. Onları ülkelerinden New York'a getiren hikayeleri var. Onları buluşturan bir hikayeleri var ve buluştuktan sonra yol alan bir hikayeleri var. Şu an ben bir yandan buluştur, buluştuktan sonra yol alan hikayelerini okuyorum. Bir yandan da flashbacklerle karakterlerin eski hayatlarına geri dönüyoruz. Bu kadar akıcı olmasını beklemiyordum. Gerçekten çok akıcı. İşin içerisinde bir de cinayet var. Bunu merak ederek okumaya devam ediyorsunuz. Zaten ben polisiye okumayı, içinde böyle cinayet geçen e, romanları okumayı ve böyle beynimi yormayı, acaba bu neden oldu, nasıl oldu, karakterler nasıl bu yola sürüklendi gibi düşünmeyi çok seviyorum. O yüzden benim için e, keyifli bir okuma serüveni oluyor bu da. Hatta bu romanı ilk okumaya başladığımda metrodaydım. Ve böyle bayağı bir metro boyunca yaklaşık yetmiş sayfasını falan okumuştum. O kadar hızlı ilerledi. Sonrasında başka da bir şey yok. Birazdan güzel bir kahve yapıp ders çalışmaya devam ederim diye düşünüyorum. Patoloji tekrarına başlayacağım <laughs> inşallah. İnşallah bu ilk tekrarımı kazasız belasız bitirmek nasip olur. Ya da daha güzel dua edelim. İnşallah bu ilk tekrarımı hayırlısıyla bol akılda kalmalı, bana bol net kazandırmalı bitirmek nasip olur.